Hem insanlardan otopark parası topluyoruz, hem de bir yere park ettiğinde yeniden para istiyoruz. Bu haksızlık. Bu sistemi toparlamamız, bu sistemi düzeltmemiz gerekiyor. Özellikle otopark probleminin olduğu illerde, ilçelerde siteleme yöntemini hayata geçirmemiz lazım. Yani adalar oluşturup etrafının çevrilmesi ve akışların, trafik akışlarının onun dışında gerçekleşmesini sağlamamız gerekiyor. Yani burada artık o sitenin içerisinde kalan yollar bizim otoparklarımız olmalı. Siteleme sistemiyle biz artık bundan sonra trafik anlamında da daha rahat bir hale geleceğiz demektir. Siteleme sistemiyle artık güvenlik problemini de çözmüş olacağız demektir. Yetmez, siteleme sisteminde biz sıfır atık diye nitelendirilen bir yapıyı da kurgulamamız mümkün. Neden? Çünkü oraya kuracağımız sistemlerle evlerdeki atıkların ayrıştırılmasını sağlayıp burada onların ayrılmış olan yerlere aktarılarak evdeki atıktan dolayı da mal sahiplerinin, ev sahiplerinin, kiracıların para kazanmalarını, bulundukları sitede aidatlarının dahi bu anlamıyla azaltılmasını, belki de ortadan kaldırılmasını sağlamış olacağız. Bu da vatandaşın cebine para olarak girmek demektir.